Talking English without Turkish Accent Part 2. Geçen ismimi, nerede kaldığımı anlattım zaten ama bunu anlatmadım. Benim işim İngilizce dersi vermek değil. Benim işim iç mimarlık. Ve benim çalıştığım şirkette çok İngilizce konuşuyoruz. Çünkü çok internasyonel bir şirkettir. Bütün dünyada o şirket var. O değil o. Biliyorum Türkçem kötü. Yani söylemenize gerekmiyor. Dedim ben önceden. Biliyorum, farkındayım. Ama neden İngilizce? İşte ben rahatsız oluyorum değil aslında. Ama gereksiz yani ben İngilizce konuşabiliyorum diyen kişilere bu mesajdır aslında. Çünkü konuşamıyorsunuz. Yani aksansız olmuyor. Olmuyor. Okay, dear friends. Geçen ki konumuz G harfti. Yani İngilizce'de G, K olarak söylemediklerini anlatmaya çalıştım. Bugün de W harf bahsedeceğiz, onu konuşacağız. Çünkü bu yanlışı da çok yapıyorsunuz İngilizce konuştuğunuz zaman. Siz bu yüzden ağzıma çok iyi bakmanız lazım. Çok özür dilerim. Biliyorum dişim yamuk. Ama yani ne yapacağım yani? Yapılacak bir şey yok. Yani W harfle bir güzel bir kelime bulalım. Mesela su. Su İngilizcesi water. Burada yazdım. Water. Görüyorsunuz. Water demiyorum. Water demiyorum. Water. U, U bir de U, U diyebiliyorsunuz. U diyen. Water. Water. What is love? What is love değil. Water. Water değil. Who are you? Who are you değil. Anladınız mı? Yani sanki böyle rüzgar esiyor ağzından böyle u dediğin zaman. U, u, v demeyin. V, v, yani sanki ağaç kesiyorsunuz gibi. Rüzgar ya. No, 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 no. If you want some water, if you need some water and everybody's talking English and you ask them, "Can I have some water, please?"
They don't even know what you want. Yes, they do know what you want, but it's not nice. Water. What is water? Water is not water. Water is water. You need to say water. Water, water, water. British. British is water. Not water. It's just water. Water. Not water. Please, not water. That's only in Russia. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Saçma sapan bir harf için bu kadar <laughs> uzattım. Özür dilerim. Ama ben uzatmayı seviyorum. Benim arkadaşlarım bunu çok iyi biliyor.
Thank you so much for watching this video. Sabırla dinlediniz diye çok çok sağ ol. Bu beni çok mutlu etti cidden. Nasıl yaptınız ya? Helal olsun size. Ama umarım tekrar bir video yaparım sizin için. Ama bugün de izlediğiniz için tekrardan çok sağ ol. Görüşmek üzere.